Bu yasa teklifi nasıl bir zamanda geliyor? Bir, kış geliyor. İki, pandemi süreci var. Üç, inanılmaz bir işsizlik ve yoksulluk var. Dört, psikososyal bir çöküntü var ve daha da sayabileceğimiz birçok şey var. Deprem var. Başka başka felaketler kapıda. Maazallahu Teala her an yeni bir felaket gelecekmiş gibi bir hava söz konusu. Böylesi bir ortamda ne yapılır? Toplum psikolojik olarak, sosyal olarak, ekonomik olarak, moral olarak toplum sağaltılmaya çalışılır. Ama bunu yapmak yerine var olan hakları da gasp etmek, var olanı da elinden almak gibi bir durum söz konusu. Birçok arkadaş dile getirdi. Bugün kapıda DİSK yöneticilerine yapılan saldırı faşizm falan değildir. Daha ötesi bir şeydir. Barbarlıktır, ahlaksızlıktır. Hem de Zonguldak'ta iki tane maden işçisi göçük altında kalmışken sadece demokratik haklarını kullanmak gibi bir erdemle meclisin kapısına gelen sendikacılara yapılan saldırının başka bir tanımı yoktur. Kıdem tazminatı gasp ediliyor. Bu torbanın içerisine başka başka dipsiz bir kuyu gibi bu torba. Elinize atıyorsunuz, ulaşamıyorsunuz vesaire. Ve bütün bunlar ne zaman? 4 Kasım 2016 darbesinin gölgesinde. Peki nedir bu 4 Kasım? 4 Kasım Şark Islahat Planı'nın, İttihat Terakki'nin yaptığı katliamların, Tunceli Kanunu'nun, 49'lara yapılanların, 27 Mayıs darbesinin, 12 Mart darbesinin, 12 Eylül darbesinin, boşaltılan 4000 köyün, 17.000 faili meçhulün ve yapılan sayısız belediye gasp etme darbesinin toplamıdır. Burada demokrasi diye bir amaç yoktur. Burada bastırma, susturma, yok etme. Bu siyaset değildir. Böyle bir siyaset aklı olamaz. Elbette ki iktidar eleştirilecek. Elbette ki iktidar eleştirilere karşı öz eleştiri verecek, hesap verecek. Yok bizi eleştirmeyin, yok bize bir şey sormayın, yok bize hesap sormayın. Nerede böyle şeyin bolluğu? Halk arasında bir laf var, derler ki at Ali Paşa'nın, çubuk Karameşe'nin, dehle gitsin. Bulmuşsunuz atı, dehleyin gitsin. Yok böyle bir yaşam. Yok böyle bir yaşam. Karşınıza işçiler de, karşınıza Kürt halkı da, karşınıza emekçiler de, kadınlar da, yoksullar da, depremzedeler de, hakkını arayan herkes de, öğrenciler de, mağdur edilen herkes karşınıza dikilecek. Aslında karşınızda ama görmek istemiyorsunuz. Bir bakar körlük hali var. Demiştim ki Türkiye'de diktatörlük yoktur. Dikta körlük vardır.
Ve bu diktatörlük bütün bu olup bitenleri görmüyor, duymuyor, fark etmiyor. Basireti bağlanmış, izan körelmiş, böylesi bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve hala bizi rencide ediyorlar. Ve hala bize saldırıyorlar. Hala mazluma saldırıyorlar. Diyanet İşleri Başkanı çıkıp diyor ki deprem diyor kıyamet denemesidir. Vay senin aklına turp sıkayım ben, mi? Bakar mısın? Bakar mısınız şuna? Bu bir bilim insanı güya, bu bir ilahiyatçı güya. Onu diyeceğine depremzedelere moral verecek, yoksullara, enkaz altında kalanlara moral verecek bir şey söylesene bre cahil. Böyle bir dindarlık, böyle bir tefsir, böyle bir kelam, böyle bir içtihat olur mu? Olmaz. Nedir bu? Cehaletin ürünüdür. Biz cehalete teslim olmayız. Biz zulme, biz faşizme, biz katliama, biz hiçbir yok etmeye teslim olmayız. Neden? Çünkü hakkı, hakkaniyeti ve adaleti savunuyoruz. Çünkü haklıyız. Güçlülüğümüzü, gücümüzü hakkımızdan alıyoruz. Ve buradan 40 yıldır 12 Eylül 1980'de de Gülten Kışanak Diyarbakır cezaevinde işkenceye tabi tutuluyordu. Bugün de Kandıra cezaevinde işkenceye tabi tutuluyor. Yazıklar olsun, yuh olsun. Türkiye'de işkence vardır. Bu senin söylediğinde bir işkencedir.
Sözlerinizi tamamlayın Sayın Bülbül.
<clears throat> Sözümü bölmeyin lütfen. Evet. Bizim derdimiz İslamiyet değil. Bizim derdimiz hakkaniyettir. İslamiyet'i bilenler adil olurlar. İnançlara saygılı olurlar. Şah-ı Merdan Ali'ye sordular, dediler ki devletin dini var mıdır? Vardır dedi, adalettir. Adalet nedir dediler. Dedi ki mazlumun ve masumun hakkını korumaktır. Mazlumun ve masumun hakkını korumayandan İslam da olmaz, adalet de olmaz, adil de olmaz. Ne olur? Zorba olur, barbar olur. Teşekkür ediyorum.